Soru çözümlerine devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Osmanlı Kuruluş Dönemi ile alakalı 15 sorunun çözümünü yapmıştık. Şimdi kalan soruları çözmeye devam edeceğiz. Tabii bizim buradaki yaptığımız soru çözümlerinde detaylı bir çözüm sunmaya çalışıyorum size. Diğer şıkların açıklamasını yapıyorum. Sizin için hem soru çözümü açısından sizi geliştiren hem de konuyu görme açısından sizin için öğretici bir video olmaktadır. Şimdi devam edelim o zaman. Aşağıdakilerden hangisinin Balkanlardaki ahalinin Osmanlı yönetimini kolay kabullenmesi nedenlerden biri değildir? Şimdi bakın, Balkanların ahalisi diyorsa yani Osmanlı Devleti'nin Rumeli geçmesinden sonra buradaki halkın Osmanlı'yı kolay kabullenmesinin nedenlerden biri değil. Şimdi Osmanlı vergi düzeni esnekliği var. Evet. Yani vergileri baskıcı bir unsurla toplamıyor. Yani sürekli baskı uygulayarak değil. Burada esneklik tanıyor Osmanlı. Bu nedir? Balkanlar ahalisinin Osmanlı'da yönetimini kolay kabullenmesini sağlamıştır diyeceğiz. Onun dışında eski yöneticilerin Osmanlı sistemi içerisinde yer alması. Şimdi bakın, Osmanlı diyelim ki bir bölge ele geçirdi. Diyelim ki Selanik'i ele geçirdi. Bak, Selanik'i ele geçirdikten sonra diyor ki Selanik'e, yani burada siz kendinize bir yönetici seçin ya da buradaki yöneticilerin bir kısmı biz idarede yer vereceğiz. O yüzden buradaki ahaliye hoşgörülü yaklaşıyor. Yani eski yöneticileri de sistemin içerisine koyuyor. Yani bütün yöneticileri değiştirip hepsini Müslüman ve Türk yapmıyor. Tamam. Eski yöneticileri de idarenin içerisine yerleştiriyor. Yerleşik ahalinin adetlerini dikkate alıyor Osmanlı. Burada yaşayan halkın gelenek göreneklerini Osmanlı dikkate almaktadır. Bu da var. İslamiyet'in Hristiyanlara zimmi statüsü tanınması. Yani gayrimüslimler biliyorsunuz zimmi statüsündedir arkadaşlar. Yani azınlık statüsünde gibi düşünün bunları. Cevabımız B seçeneği olacak. Neden B biliyor musunuz? Çünkü B şıkkı ne diyor? Gayrimüslimlerin avarızdan muaf tutulması. Avarız nedir? Avarız olağanüstü durumlarda toplanan vergidir. Ama avarız vergisi bakın herkesten alınır. Herkes alır derken herkes gelirine göre öder, değil mi? Gelirine göre. Yani herkes de aynı oran alınmaz. Avarız vergisi Osmanlı Devleti'ne olağanüstü durumlarda toplanan bir vergidir. Şimdi avarızdan arkadaşlar buradaki Balkan halkının muaf tutulması söz konusu değil. Çünkü avarız herkesten alınır. Bir de avarız vergisi hocam Osmanlı kuruluş döneminde değil. Avarız vergisi ilk kez 2. Bayezid zamanında toplandı. İstanbul depremi nedeniyle toplandı. İstanbul'da büyük bir deprem meydana gelecek. Bu depremin yaralarını sarmak için ilk kez avarız vergisi toplanmıştı arkadaşlar.
Evet, bugünün ikinci sorusu, yani 17. sorusu, 17. soru Osmanlı kuruluşu açısından. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Anadolu'da hakimiyet sağlamaya yönelik faaliyetlerden biri değildir? Bak ne demiş? Anadolu'da hakimiyet sağlamaya yönelik değildir. Şimdi bakalım. Mesela Otlukbeli Savaşı kimin zamanında yapıldı? 2. Mehmet zamanında yapıldı. Akkoyunlara son verildi. Bu var zaten. Karasoğulları Beyliği'nin ele geçirilmesi. Karasoğulları Orhan Gazi zamanında alındı biliyorsunuz. Orhan Gazi zamanında alındı ve Osmanlı Devleti ilk kez Anadolu Türk siyasi birliği sağlamaya çalışması Orhan Gazi dönemindeydi. Karasoğulları ilk ele geçirilen beylikti. İzmit'in alması. İzmit kimden alındı? İzmit Bizans'tan alındı. Hocam İzmit, Kocaeli Anadolu'dadır değil mi? Pelekano Savaşı 1329'da yapıldı. Bu Anadolu'daki bir savaştır. Kiminle yapıldı bu savaş? Bizans'la yapıldı Orhan Gazi döneminde. Cevabımız Çimpe Kalesi olacak. Hocam Çimpe Kalesi Rumeli'deki bir faaliyettir. Hatta Osmanlı Çimpe Kalesi'ni aldıktan sonra ilk kez Rumeli'ye geçti. O yüzden bu Anadolu'daki değil Rumeli'deki bir faaliyettir. Cevabımız D seçeneği olacak. 18. soruya bakalım. Osmanlı Beyliği'nin 14. yüzyılda, bak 14. yüzyıl diyorsa 1300'lü yıllar aklımıza gelsin. 14. yüzyılda giderek güç kazanmasına hangisinin etkili olduğu söylenemez. Bak ne diyor? Osmanlı'nın 14. yüzyılda giderek güçlenmesine hangisinin etkisi yoktur diyor. Bazı tekfurlarla dostluk kuruluyor. Yani tekfur kimdi? Bizans valilerine verilen isimdi. Tekfurlarla ilişkiler bazen iyi bazen savaş yolu mücadele edilmiştir. Şimdi mesela örnek Orhan Gazi Bizans tekfurunun kızıyla evli. Yani dostluk var. İç kesimlerden uçlara doğru göç hareketinin başlaması, yani sınır boylarına göç hareketinin başlaması bu dönemde etken. Bizans karşısına başarılar elde edilmesi. Bu da var. Gaziyani Rum gibi ahiler ya da Bacıyani Rum, Abdalani Rum gibi grupların desteğini almıştır Osmanlı. Cevabımız E şıkkı olacak. Ne diyor E şıkkı? Devşirmelerin üst makamlara getirilmesi. Hocam devşirmelerin üst makama gelmesi bu yüzyılda değil. Devşirmelerin üst makamlara getirilmesi 15. yüzyıldadır. Çünkü hocam bu devşirmeleri üst makamlar kim getirdi? Fatih'ten itibaren, yani 2. Mehmet'ten itibaren devşirmeler üst makamlara getirildi. O yüzden bu 14. yüzyılın gelişmesi olamaz. Bu daha çok Osmanlı yükselme döneminin gelişmesidir. 19'a bakalım arkadaşlar. 19. sorumuza bakalım.
Osmanlı'nın devletinin Rumeli'deki fetihlerinde uç beyleri önemli rol oynamışlardır. Başlangıçta uçlardaki askeri ve idari örgütlenmede Mihaloğulları, Turhanoğulları, Evrenosoğulları gibi aileler etkiliyken 2. Murat Fatih dönemlerde sarayda yetişen kullardan seçilen uçlarda yöneticiliğe atanmıştır. Şimdi bize verilen bilgi şunu söylüyor. Diyor ki normalde 2. Murat ile Fatih'e kadar normalde Mihaloğulları, Turhanoğulları, Evrenosoğulları gibi aileler önemli yerlerde, bak önemli asker idare örgütlenmedi. Yani devlet teşkilatlanmasında bunlar etkiliyken Fatih ve 2. Murat sarayda yetişen kullardan seçmiştir. Demiş ki yani devşirmelerden seçmiştir. Az önce vardı ya, demiştik ya devşirmelerin üst makamlara getirilmesi Fatih dönemindedir. Şimdi bize burada o bilgi vermiş. Diyor ki bunlar dikkate alındı, hangisi söylenmiş? Şimdi bakın böyle sorularda özellikle burayı iyi anlamaya çalışın. Yani size verilen bu bilgi boşuna verilen bir bilgi değil. Bunu yorumlamaya çalışın. Bunu önce kafanızda bir tasarlamaya çalışın. Şimdi soruya geçelim. Şıklara geçelim. Osmanlı Devleti'nin devşirme sistemi uygulandı. Evet, devşirme sistemi var. Nereden anlıyoruz? Kullardan bahsediyor. Bu kullar, kapı kullar yani aklımıza gelsin. Uçlardaki kuvvetlerin sınırlarının genişlemesine etkili olmuştur. Evet, yani bu uç bölgedeki işler sınırların genişlemesine etkili olmuştur. C şıkkı devletin merkezi yapısını güçlendirmeye çalışılmıştır. Evet, kullardan seçiyor. Merkeziyetçi bir yapılanma söz konusu. Devlet teşkilatlanmasına zamanla değişiklikler oldu. Bu da var. Ama cevap E şıkkı olacak. Ne diyor? Kulları merkez yönetimindeki etkisi azal. Hayır, azalmıyor. Aksine artmıştır. Tamam, artmıştır. Burada diyor ki bak, kullardan seçiliyor artık sınır boylarına. İdari anlamdaki yöneticilerde bunlar atanacak diyor. Yani cevap E şıkkı olacak. 20. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Orhan Gazi dönemindeki gerçekleşen gelişmelerden biri değildir? Bak Orhan Gazi demiş. Rumeli geçilmesi Çimpe Kalesi'nin alınmasıylaydı değil mi? 1353 yılında Osmanlı Çimpe Kalesi'ni aldı ve ilk kez Rumeli geçti değil mi? A şıkkı var. Dulkadiroğlu Beyliği Dursun, İznik'te medrese. Bak İznik Medresesi, işte ilk cami, bunlar hepsi Orhan Gazi dönemi. Kuzey Batı Anadolu'da siyasi bir insan. Bak Kuzey Batı Anadolu diyorsun hocam, bak Balıkesir, Bursa bölgesi, Çanakkale bir kısım, bunlar Kuzey Batı Anadolu oluyor. Burada hocam Karasoğulları'nı kim ele geçirdi? Orhan Gazi. Oradan ulaşırız. Bursa'nın başkenti olması. Bak Orhan Gazi Bursa'yı 1326'da alacak ve sonra başkent yapacak. Bu da Orhan Gazi dönemi gelişmesi. Yanıtımız B seçeneği olacak. Dulkadiroğulları Beyliği'nin ele geçirilmesi 1. Selim zamanındadır. Yani Yavuz Sultan Selim zamanındadır. Yavuz Sultan Selim 1515 senesinde biliyorsunuz arkadaşlar Dulkadiroğullarına son vermişti. Böylece Anadolu siyasi birliği kesin olarak sağlanmıştı. Yani bu Dulkadiroğulları Beyliği'nin ele geçirmesi Orhan Gazi değil, Yavuz Sultan Selim dönemi gelişmesidir. Osmanlı Devleti'nin ilk yıllarını fetihlere özendirmek için fethedilen bölgenin zaman zaman fetheden komutana verilmesi hangisiyle ilişkilidir? Bak bu Malazgirt Meydan Savaşı'ndaki gelişmeyi de göz önünde bulundurmanızı sağlar. Yani orada fethedilen bölgenin fethedilen komutana ait olması. Yani kılıç hakkından bahsediyor. Tamam. Kılıç hakkı diyorsa arkadaşlar fethedilen bölgenin fethedilen komutana verilmesi ya da sipahiye başlangıçta verilen toprağa biz ne diyoruz? Kılıç ya da kılıç hakkı demekteyiz. Şimdi diğer şıklara bakalım. Cülüs bağışı sevgili dostlar padişahların tahta çıkarken dağıttıkları bağıştı. İlk cülüs bağışı dağıtan padişah Yıldırım Bayezid'tir değil mi? Millet sistemi nedir? Osmanlı Devleti'nin Müslim, bak ne diyeceğiz? Osmanlı Devleti Müslim ve gayrimüslim olarak ikiye ayrılmasıdır. Tamam. Bak Osmanlı Müslim gayrimüslim olarak ikiye ayrılmasına millet sistemi diyoruz arkadaşlar. Tamam. Gedik hakkı nedir? Bu dükkan açma yetkisi. Bak dükkan açma yetkisine biz gedik hakkı diyoruz. Gedik, tamam. İltizam sistemidir. İltizam sistemi salyaneli eyaletlerde uygulanan bir sistemdir. Yani salyaneli eyaletler merkezden uzak eyaletlerde Osmanlı burada iltizam sistemini uyguluyordu ve iltizam sisteminde ihale kazanan kişiye de mültezim deniliyordu. Tamam. 22'ye geldik. Kılıç tabirini sormuş bize. Bak kılıç tabiri görürseniz, kılıç görürseniz iki şey aklınıza gelsin. Ya fethedilen bölgenin fethedilen komutana ait olması ya da sipahiye başlangıçta verilen toprak olarak düşünebilirsiniz. Yani yanıtımız C şıkkı olacak. Kılıç derse sipahi başlangıçta verilen dirlik aklımıza gelsin sevgili arkadaşlar. Evet, 22. soruyu geride bıraktık. Geldik 23. soruya. Osmanlı Devleti Yıldırım Bayezid ile hükümdarlardan hangisi arasında yapılan savaştan sonra Fetre devrine girmiştir? Şimdi bakın 1402 tarihinde biliyorsunuz Ankara Savaşı var. Bu Ankara Savaşı Osmanlı kimle yapıyor? Osmanlı Devleti Timur'la savaşıyor. Ve Osmanlı Devleti bu savaşta yeniliyor. Osmanlı yenildiği için Osmanlı hangi dönem başladı? Fetre devri başladı değil mi? Osmanlı Fetre devri başladı. Bize burada demiş ki Yıldırım Beyazıt hangi savaşta Fetre devrine girmişti? Emir Timur'la yaptığı savaştan sonra. Tamam. Yanıtımız D seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Kemal Tahir Devlet Hanı romanda Ertuğrul Bey, Dündar Bey, Şeyh Edebali gibi tarihi kişilere yer vermiştir. Bu romanda Türk tarihi dönemlerden hangisine bahsedilmiş? Zaten hocam Ertuğrul Bey görsen, Ertuğrul Gazi görsen Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi aklımıza gelsin. Ertuğrul Gazi kimdi? Osman Gazi'nin babasıydı arkadaşlar. Tamam mı? Diriliş Ertuğrul dizisini zaten bilirsiniz. Yanıtımıza eşlik oradan hatırlarsınız. Bu arada arkadaşlar şöyle size bir trajikomik bir bilgi vereyim.
Biliyorsunuz bu Diriliş Ertuğrul dizisi bayağı ses getiren bir diziydi. Çok izlenen bir diziydi. Tabi bazıları dizi izleyip kendini kaptıran kişiler de oluyordu. 2020 senesinde ne oluyor biliyor musunuz? 2020 senesinde Ordu Büyükşehir Belediyesi önemli tarihsel karakterlerin büstünü yapıyor. Ve ne yapıyor biliyor musunuz? Normalde Ertuğrul Gazi'nin büstünü yapacağına Engin Altan Düzyatan'ın büstünü yapmışlardı. Gelen tepkiler üzerine o büst kaldırıldı arkadaşlar. Adam yani demiş hani <clears throat> zaten dizi çok izleniyor. Bari <laughs> Engin Altan Düzyatan büstünü yapayım demişti. Bizans'ta yaşanan taht mücadelesi sırasında Kantakuzen Osmanlı Devleti'nin yardım istemiş ve sağlanan yardımla tahta çıkmıştır. Bizans-Osmanlı ilişkilerindeki bu gelişmenin etkisiyle Osmanlıların Rumeli'ye geçişi kolaylaştırmıştır. Şimdi bakın, Bizans'ta taht kavgası var. Bizans'ta Kantakuzen tahta geçmek istiyor ve Orhan Gazi diyecek ki bana yardım et, ben sana Çimpe Kalesi'ni vereceğim diyecek. Bunun üzerine Osmanlı Devleti sevgili arkadaşlar Kantakuzen'e yardım ediyor. Kantakuzen başa geçiyor. Bugünkü Çanakkale'deki Gelibolu Yarımadası'nda bulunan bir kaleyi Orhan Gazi'ye verecek arkadaşlar. Ve Orhan Gazi o kaleyi aldıktan sonra rahat bir şekilde artık Rumeli'ye geçmiş oluyor. Yanıtımız D seçeneği olacak sevgili dostlar. 26. soruya bakalım. Toprakların Osmanlı Devleti'ne katılmasıyla Anadolu'daki Türk siyasi birliğinin sağlanması yolunda ilk adım atılmıştır. Osmanlılar denizcilik alanındaki deneyimlerden donanmasına faydalanmış. Şimdi burada zaten Osmanlı ilk ele geçirdiği beylik hangisiydi? Karasioğullarıydı ve Osmanlı Karasioğullarını ele geçirdikten sonra donanmaya kavuşacaktı. Hatta Balkanlara da rahat bir şekilde ulaşacaktı. Yukarıdakilerden hangilerini Çelebi Mehmet yaptırmıştır? Şimdi bakın mesela bu soru çözerken kalkıp kitapta siz Çelebi Mehmet'in yaptığı camiyi bulamazsınız, tamam mı? Bu soru biraz mantık sorusudur. Şimdi düşünelim mesela Konya Karatay Medresesi. Konya Çelebi Mehmet zamanında kimin elindeydi? Karamanoğulları elinde değil mi? Niğde Karamanoğulları'nın elinde. O yüzden burada arkadaşlar Çelebi Mehmet gelip de yani düşmanların elinde olan bir bölgede cami yapamaz. Değil mi? O yüzden hocam Konya Karatay Medresesi olmaz. Niğde Alaaddin Camisi olmaz. Sadece Bursa Yeşil Cami olacak. Çünkü hocam bak Konya Karatay Karamanoğulları'na bağlıydı. Karamanoğulları ne zaman son verildi hocam? Daha 2. Bayezid zamanında son verildi. O yüzden biri kesinlikle almayız. Yanıtımız sadece ikinci öncül olacak. Bursa Yeşil Cami olacak. 28'e bakalım. Savaşlardan hangisi 1. Murat döneminde yapılmıştır? Şimdi bakın Ankara Savaşı 1402 tarihinde biliyorsunuz Yıldırım Bayezid zamanında yapıldı değil mi?
Sırp Zındığı demiştik 1364'te Haçlılar mağlup edildiği savaştı. Haçlılar bu savaşta mağlup edilmişti. Niğbolu Savaşı 1396'daydı. Yıldırım Beyazıt zamanında yapılmıştı. Şimdi arkadaşlar burada 1. Murat dönemi sormuş. Cevabım sadece ikinci öncül olacak. Yani Sırp Zındığı Savaşı. Sırp Zındığı diye de kodlamıştık. Savaşlardan hangisinin Osmanlıların Balkanlarda yerleşmesine etkili olduğu savunulamaz. Şimdi bakın arkadaşlar. Niğbolu Savaşı 1396'da kimin yapıldı? Haçlılar yapılan bir savaş. O zaman bu var. Varna Savaşı 1444'te 2. Murat döneminde yapıldı. Balkanlarda yapılan savaş. Arkadaşlar 2. Kosova Savaşı bu da 1448 yılında 2. Murat döneminde yapıldı. Balkanlardaki savaştır. 1. Kosova Savaşı 1389 yılında yapıldı. 1. Murat zamanında yapıldı ve hatta biliyorsunuz arkadaşlar bu 1. Kosova Savaşı'nda Osmanlı ilk kez top kullanacaktı. Cevabımız Ankara olacak hocam. Ankara Balkanlara yerleşmeyle bir alakası yok. Zaten Osmanlı yani Osmanlı Ankara Savaşı'nda biliyorsunuz Timur'a yenilecekti. 30'a bakalım. Osmanlı Beyliği Rumeli geçişinde hangisi etkili oldu olmamıştır? Bak hangisinin etkisi yoktur diyor. Bakın burada arkadaşlar Bizans İmparatorluğu'ndaki taht mücadelesi zaten var. Taht kavgası vardı arkadaşlar. Karamanoğulların desteği alınmamıştır. Arkadaşlar tamam. Karamanoğulların desteği Osmanlı almamıştır. Gaza düşüncesi var. Gaza cihat anlayışı var. Uçlarda Bizans'a yakın bölge var. Ama Karamanoğulların desteği yoktur. Karamanoğulları Osmanlı sürekli sırtından vuruyordu. Cevabımız C seçeneği olacak sevgili dostlar. Şurada bu soruda bir çözelim. Hangisi Fatih Sultan Mehmet zamanında İstanbul fethetmek amacıyla yapılmıştır? Bakın arkadaşlar burada iki tane hisardan bahsedeceğiz. Eğer size Anadolu Hisarı diyorsa bak Anadolu Hisarı ya da Güzelce Hisar diyorsa bu kimin zamanındadır? Biliyorsunuz arkadaşlar. Bu Yıldırım Beyazıt zamanındadır. Tamam mı? Yıldırım Beyazıt zamanında yapılan Anadolu Hisarı'nın diğer ismi Güzelce Hisar'dır. İstanbul fethi için yapılan bir hazırlıktı. O yüzden Anadolu Hisarı Çelebi Mehmet zamanındadır. Fatih döneminde değil. Kız Kulesi ta eskiden, çok eskiden yapılan bir kuleydi. Bunun da İstanbul fethetme amacıyla bilgisi yok. Cevap arkadaşlar Rumeli Hisarı olacak. Rumeli Hisarı'nı kim yapmıştı? Fatih Sultan Mehmet yapmıştı. Yanıtımız sadece ikinci öncül olacak sevgili dostlar. Evet, sizinle bir 16 soru daha çözdük Osmanlı kuruluşla alakalı. Ve bu soru çözümlerini eğer devamını bekliyorsanız yorumda muhakkak belirtin. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.